Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle serimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son ev yapmıştık. Ve gördüğünüz gibi birazcık video dışı maden yaptım. Bunları yaptım. Ayaklık yapmadım arkadaşlar. Çünkü sizin dedikleriniz üzere ayaklık yapmadan daha güçlü olunuyormuş arkadaşlar. İsterseniz hemen evimize çıkalım. Evimiz böyle arkadaşlar. Yani birazcık da dediğim gibi maden yaptım. Böyle. Arkadaşlar kapıları da güncelledim. Bence daha iyi oldu. Arkadaşlar yemeklerimiz var. Birazcık yemek toplamıştım. Bugün de dediğiniz gibi Nether'a gideceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kapıyı güncellersek daha güzel olur bence. Arkadaşlar yanlışlıkla evi kırıyoruz. Olamaz. Arkadaşlar koyulmuyor. Arkadaşlar neden koyulmuyor bu? Neyse arkadaşlar bunu böyle koyalım. Boş verin. Koyulmuyormuş bu. Galiba oyunun hatası. Buradan mis gibi en iyi yemeklerimizi alalım arkadaşlar. En iyisi. Böyle gelelim arkadaşlar. Bugün Nether'a gideceğim dediğim gibi. Siz çok istemişsiniz. Ben de sizi kırmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Nether'a geldik. Burası neresi? Bilmiyorum. Yani çok kötü bir yer. Ama duyduğuma göre siz şöyle demişsiniz arkadaşlar. Eğer Nether'da dünyanın dışına çıkarsak Minecraft'ın en iyi oyuncusu oluyormuşuz. O yüzden biz de çıkalım dedik. Hemen ben çıkacağım arkadaşlar. Toprakları kullanmak istemiyorum çünkü onlar çok değerli. Bakın burada da gast var. Ateş etme. Arkadaşlar. Arkadaşlar olamaz, ne yapacağız? Hayır, hayır ya. Arkadaşlar. Hayır. Evet. Arkadaşlar. Görürsün gaz, sana gününü göstereceğim. Arkadaşlar geri geldim. O gazda gününü gösterdim arkadaşlar. Biraz daha maden yaptım arkadaşlar. Çok fazla çalıştım arkadaşlar. Lütfen videoya destek olun. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar toprakla çıkmıyorum zaten. Toprak çünkü çok değerli arkadaşlar. Yani gerekirse harcamak zorunda kalabiliriz.
Bu garip taşla çıkalım arkadaşlar. Şimdi Nether'ın en yukarısına çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü orada çok güçlü oluyormuşuz. Bana öyle dediniz. Ben de çıkacağım, dediğiniz gibi yapacağım arkadaşlar. Böyle çıkalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten ölümsüz oluyormuşuz yukarı çıkınca. Bilmiyorum doğru mu? Bence doğru çünkü öyle duydum ben. Yani gerçek olmama ihtimali %0'mış. Bana öyle dediler. Yani arkadaşlar bunu da ben de yani 8 yıldır Minecraft oyuncusuyum. Yani bunu ben de biliyorum. Bakalım. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıda yani Minecraft sizce nasıl bir oyun? Evet arkadaşlar, geldik. Acaba nasıl bir yer bakalım. Ne? Arkadaşlar bir yanlışlık olması lazım. Neden biz bunları kazanmıyoruz? Arkadaşlar bir sıkıntı var galiba, değil mi? Yani bizim bunları kazmamız lazım. Yani baksanıza arkadaşlar. Bizim bunları kazmamız lazım. Kazabilmemiz lazımdı. Neyse arkadaşlar, o zaman ben eve gideceğim. Yani oyunla ilgili bir hata olmuş olmalı. O zaman arkadaşlar ben hemen eve gideceğim. O zaman videoyu başlatırım. Arkadaşlar geldim. Herkese görüşürüz. Bay bay.